Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Sonunda beklenen bağlantı gerçekleşti. Amca Dilaver yayına bağlandı. Aldıkları nefes bile bana ait sözleri olay yarattı. Haberimizin detaylarına geçmeden kanalıma abone olup videoyu beğenirseniz sevinirim. Günlerdir Nurgül Beyhan'ın aile kararıyla yaşamına son verildiği konuşulurken, ailenin para kaynağı olan Dilaver Beyhan'a da atıfta bulunulmuştu. Kendisi ailenin reisi olduğu için, böyle bir karar alındıysa onun da haberi vardır deniliyordu. Bugün konuşmaların odağındaki Dilaver Beyhan yayına bağlandı. Dilaver Bey, ben ailenin reisi falan değilim, böyle bir şey de bana sorulmadı. Bize ilk başta kalp krizi denildi, biz de böyle düşündük, dese de, yeğenlerinden bahsederken sürekli olarak, aldıkları nefes bile bana ait, onlara ben para veriyordum, paralarını alınca bir daha yanıma gelmiyorlardı, sözleri de tepkiyle karşılandı. Aldıkları nefesi bile kendisine ait gören bir amcanın, anneleri vefat eden yeğenlerine hiç yardımcı olmaması, bu olayı hiç araştırmaması da tepkilere yol açtı. Evet dostlar, Müge Anlı da başta olmak üzere herkes, madem hayatlarını bile size borçluysa neden gelininizin yaşamına son verilmesini araştırmıyorsunuz sorularını sormaya başladı. Sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz? Fikirlerinizi yorum kısmında belirtirseniz sevinirim.